Arkadaşlar, burası Mostar Köprüsü. Bosna Hersek'in kalbinde Neretva Nehri'nin üzerine kurulmuş adeta bir masal kapısı. 16. yüzyılda Osmanlı döneminde Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayreddin tarafından yapılmış ve bugün UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Buraya geldiğinizde sadece köprüye bakmakla kalmıyorsunuz. Tarih, kültür ve doğa aynı anda üzerinize akıyor. Neretva Nehri'nin o turkuaz rengi suyu köprünün altından akarken fotoğraf çekmemek imkansız. Hele ki köprüden atlayan cesur gençleri izlemek adrenalini dorukta yaşatıyor. Köprü çevresinde taş sokaklarda yürüyüp otantik çarşılarda hediyelik eşyalar alabilir, boşnak böreği ya da meşhur cevapi tadabilirsiniz. Akşamüstü gün batımında köprüye baktığınızda ise buranın neden bu kadar büyülü olduğunu çok daha iyi anlıyorsunuz. Kısacası Mostar Köprüsü sadece bir köprü değil, tarihin, kültürün ve estetiğin buluşma noktası. Eğer Balkan turu planlıyorsanız burayı kesinlikle listenizin en üstüne ekleyin. İster romantik bir fotoğraf karesi, ister kültürel bir yolculuk arayın, burası size tam anlamıyla unutulmaz bir deneyim sunuyor.